Allah Resulü Aleyhisselam Ebu Zer'e diyordu ki ey Ebu Zer, gemini yenile yani. Değil mi? Kırık taktan olmasın, su kaçırmasın. Dünya hayatında insanoğlu imanını sağlamlaştıracak yani. O gemi, iman denen gemiye iyi binmesini bilecek yani. Gemini yenile çünkü deniz çok derin. Azığını tamamla çünkü yolculuk pek uzun. Sırtındaki yükleri hafif tut çünkü tırmanacağın yokuş oldukça zor. Amelinde ihlaslı ol çünkü seni görüp gözeten bir Rabbim var diyor Allah Resulü Aleyhisselam yani. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki ileride fitneler olacak. O fitnelerde diyor insan, kişi mümin olarak sabahlayacak, kafir olarak akşamlayacak. Ancak Allah'ın ilmiyle kalbi dirilttiği kimseler hariç diyor. Yani insanoğlu imanını sağlam tutacak yani. Gemin sağlam olacak. Gittiğin deniz de diyor derin diyor değil mi? İnsan bir yolculuğa çıkıyor yani. Bir yolculuğa çıkacak insanoğlu. Öyle bir gün, iki gün, üç gün değil. Dönüşü olmayan insanoğlu bir yolculuğa girecek yani. Berzah alemiyle başlayacak. Mahşerde devam edecek. Ondan sonra da işte insanın makamı, mevkisi, gideceği yer belli olacak yani. Ya cennet ya da cehennem. Allah Azze ve Celle bizi cennete sorgusuz sualsiz girenlerden etsin yani. Onun için Resulullah Aleyhisselam diyor ki kişi öldüğünde melekler önden ne gönderdi, insanlar da geride ne bıraktı derler yani. Önemli olan önden ne göndermenin derdine düşmek lazım. Yani. Sırtındaki yükleri hafif tut diyor Peygamber Aleyhisselam. Çünkü tırmanacağın yokuş oldukça zor. Yani az günahlarla git, gideceğin yere hızlı gidebilesin yani. Hazreti Ömer radıyallahu anh oğlu yamalı elbiseler giyiyordu. Hazine senin elinde dediler ya Ömer dediler. Oğluna bir miktar bir şey versen de kendine bir elbise alsa. Hazreti Ömer dedi ki benden öncekilerin yükü hafifti. Ben yükümün ağır olmasını istemem diyor yani. Selman-ı Farisi vefat edeceği zaman ağlamaya başladı. Yanındaki sahabe niye ağlıyorsun dediğinde dedi ki şu kadar malla dedi Allah'ın huzuruna gitmeye haya ediyorum dedi. Soruyu soran kişi diyor ki ben etrafıma baktım, yerde bir minder, yemek pişirmek için bir kap, çamaşır yıkamak için bir leğenden başka bir malı yok diye.